Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak 5. devrenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni iyilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükun içinde milli ve insani ülküye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu. Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. Seneler geçtikçe milli ideal verimleri güvenle çalışmada, ilerleme hevesinde, milli birlik ve milli irade şeklinde daha iyi gözlere çarpmaktadır. Bu bizim için çok önemlidir. Çünkü biz esasen milli mevcudiyetin temelini bunun için çalışkan tarih ve dil alimlerimizin dünya ilim alemince tanınacak orijinal eserlerini görmekle bahtiyar olmamızı dilerim. Sayın arkadaşlar, ana vatana yeni kavuşan göçmen vatandaşlarımızın iskanı başlıca işlerimizdendir. Göçmenleri iyi yerleştirmek ve süratle üretmen kılmak için onları kafi derecede teçhiz etmeye çalışıyoruz.
Aldığımız neticeler ümit vericidir. Bu milli meseleye tahsis edebildiğimiz vesait derecesinde fakat ara vermeksizin devam edeceğiz. Demiryolu inşası programına devam ediyoruz. Buna muvazi olarak yol ve köprü inşaatını daha fazla vesait tahsis edebilmek arzuya şayandır. Herhalde su işleri için verilen vesaiti arttırmaya lüzum vardır. Şimdiye kadar muhtelif yerlerde yapılmış ve yapılmakta olan ufak büyük su işleri çok teşvik edici neticeler vermektedir. Kamutayın su işleri için yeni imkanlar aramasını lüzumlu görmekteyim. Telefon şebekesi memleket içinde bir program dahilinde genişlemektedir. Bu faaliyeti takdir ve teşvik etmek isterim. Yakın bir zamanda iyi bir radyo merkezine nail olacağımızı umarım. Ticari hava nakliyesi işlerinin emniyetli, intizamlı devamını ve genişlemesini ise çok önemli tutmaktayım. Sayın vekiller, ekonomi sahalarında milli faaliyetimizin artmasından ve genişlemesinden sevinç duymaktayız. Cumhuriyetin ekonomik tedbirleri her sahada feyzi semereler vermektedir. Ziraatta kalkınmayı kolay ve çabuk yapmak için şartlar çok ilerlemiş ve hazırlanmıştır. Yeni usulde ve yeni makineler kullanmakta iyi teşkilatla yapılacak yardımların süratla semere vereceğini görüyoruz. Kooperatif teşkilatı her yerde sevilmektedir. Kredi ve satış için olduğu kadar istihsal vasıtalarını öğretip kullanmak için de kooperatiften istifadeyi mümkün görüyoruz.
Ziraatta hastalıklarla mücadele işine daha çok ehemmiyet vermek lazımdır. Toprak kanununun bir neticeye varmasını kamutayın yüksek himmetinden beklerim. Her Türk çiftçi ailesinin geçineceği ve çalışacağı toprağa malik olması behemhal lazımdır. Tatbikat devresinde bulunduğumuz için hava kuvvetlerimiz arzumuz derecesinden henüz uzaktır. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda iyi neticelere doğru emniyetle yürümekte olduğumuzu ifade ederken, hava taarruzlarına karşı milletin hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim. Bu sene içinde arz-ı ulusal bakımdan bizim için mesut hadiseler oldu. İngiltere Kralı Sa Majeste 8. Edward'ın mütenekkiren ziyaretini ve Boğazlar'da yeni rejimin Montreux mukavelesinin derpiş ettiği veçile tatbike başladığını bunların başında olarak zikretmeliyim. Tanışmakla bahtiyar olduğum İngilizlerin büyük kralı ile aramızda husule gelen dostluğun milletlerimizin temayülatına uygun olarak iki hükümet arasında fiilen inkişaf etmekte olan samimi münasebet üzerinde hayırlı tesirine şüphe yoktur. Bundan böyle muharip herhangi bir devletin harp sefinelerinin boğazlardan geçmesi memnudur. Bu münasebetle karada ve denizde büyük komşumuz Sovyet Rusya ile aramızdaki 15 senelik, 15 seneden beri her türlü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamıyla muhafaza ederek tabii inkişafında devam ettiğini beyan etmekle de ayrıca memnuniyet duyarım.
Ağır ve önemli işleriniz size millet yolunda esaslı hizmetler hazırlamaktadır. Milletin sevgileri hayırlı ve faydalı çalışmalarınızda daima sizinle beraberdir. Büyük Millet Meclisi'nin sayın üyeleri, Büyük Millet Meclisi'nin dördüncü devresinin dördüncü toplantı yılını açarken ulusun değerli vekillerine saygılarımı sunarım. Geçen yıl içinde yurtta çok gerekli işler görülmüştür. Dış işlerimizdeki arasız çalışmalarımız da genel siyasamıza, ulusal ülkümüze uygun olarak başarılmıştır. Bundan ötürü Büyük Meclis'in ulus işlerindeki özeni, ulusumuzun canlılığı gerçekten övüncüyle anılmaya değer. Arkadaşlar, ülkenin ekonomik kurumunu berkiterek genişletmek en önde tuttuğumuz işlerdendir. Onun için sanayi programımızı durmadan yürütmekteyiz.
Tasarlanan fabrikalardan çoğunun temelleri kurulmuştur. Hepsinin kurulup işletilmesi için fence, maliyece gerekenler de bulunmuştur. Mevcudiyetinin ve istikbalinin temeli budur. Bu kıymetli istiklal bir istiklal ve Cumhuriyet'in bütün bu için işte bu için Türk İstiklal Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Bu.